Yiyecek bulmak için yoğun çaba sarf etmek zorunda.
Su o güçle beraber akamadığı için fırlar.
İsviçreli yetkililer uçak kazasında hayatını kaybeden Ünsal Özbakan ve eşi Canan Özbakan'ın cesetlerine ulaşıldığını ve cenazelerin yarın Türkiye'ye gönderileceğini belirttiler. Bu arada yarın Gazeteciler Cemiyeti'nde Ünsal Özbakan için bir anma töreni yapılacağını ekleyelim. Geçiyoruz sıradaki habere. Sosyetenin ünlü isimlerinden Gülçin Karataş dün gece ikinci kez dünya evine girdi. Düğüne katılan davetliler
Ayşegül abla. Dedem ölmüş. Anneannem de. Benden sakladınız.
Sinan, söyleyecektik.
Annem de bu yüzden hastalandı değil mi? Çok kötüsünüz. Çok kötüsünüz.
Sinan, Sinan.
Bırak beni. Bırak. Bırak ya. Bırak.
Tamam canım, tamam.
Hani ben sana bir yer anlatmıştım ya. Yedikçe zayıflıyorsun. Bütün derslerden çakıyorsun ama takdir veriyorlar. Hatırladın mı? Neresiydi o?
Cennet mi?
Heh, aynen.
Ayşegül abla, ne oldu şimdi o abiye?
Oğuz'a mı? Cennete gitti.
Senin kardeşin de mi orada?
Oğlum, kurcalama istersen, değil mi?
Evet, benim kardeşim de orada.
E ne güzel işte. Belki arkadaş olurlar. Ya baba, cennet güzel bir yer mi?
Cennet güzel olmaz olur mu oğlum? Bir yer düşün, sabah menemen yiyorsun, akşam pizza.
Oo, tam benlikmiş o zaman.
Tabii ya, tam senlik.
Peki nasıl bir yer burası?
Anlatalım. Sonsuz huzur ve sevgi ortamından oluşan cennetimiz dört bir tarafından cehennemle çevrili olup
Aa, oraya hiç girme.
bütün aşıkların kavuştuğu bir yer düşün. Hepsini. Sevdiğimiz kim varsa orada. Ayrılık tedavülden kalkmış, üzüntü yok, keder yok. Hep mutluluk var, hep. Düşünsene Sinan. Almanlar yeniliyor ama sen yenik sayılmıyorsun. Enflasyon artıyor Ama paran değer kazanıyor. Bütün derslerden çakıyorsun ama takdir veriyorlar. Hele bir de var ya, 10.000 tane pelin. Hepsi de Sinan, yalvarırım beni sev ya. Sinan ne olur beni sev diye ağlıyor. Yiyorsun, içiyorsun, kilo almıyorsun. Bütün kadınlar Adriana Lima gibi güzel. Bütün erkekler benim gibi yakışıklı. Of be of. Ulan ben bile kafayı yerim yani he, o kadar.
Nereden çıktı şimdi Adriana Lima? Değil mi?
Cennet kardeşim. Cennet ya. Teşbih, teşbih çocuk anlasın diye.
Peki baba, nasıl giriliyor buraya? Sen de geleceksin değil mi?
Benim iş biraz zor Sinancığım. Ben anca bir arkadaşa bakıp çıkacağım ayağıyla. Bir denerim. Olmadı artık. Araya bir tanıdık falan sokacağız. Başka türlü olmaz o iş. Dede ile anneanne oraya gittiler oğlum.
Yani iyiler mi?
Oho! Onlar var ya, şimdi bir eli yağda, diğeri balda. Böyle bir eğlenceler, komiklikler, şakalar, bir eğlence, bir eğlence. Böyle bir şey olamaz yani.
Göremeyecek miyiz bir daha?
Nasıl biliyor musun? Sen onları göremeyeceksin. Ama onlar seni hep görecekler.
Bu nasıl iş ya?
İşte bu da böyle bir iş.